Merhaba arkadaşlar, tekrardan İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir haber vermek istedim. Ee, Cem Kan şu an Bulgaristan'da U yirmi bir Junior Table Tournament diye bir turnuvada oynuyor. Ee, turnuvanın toplam ödülü on beş bin euro ve birincilik ödülü, e, on bin euro. Ben de bu yüzden Cem Kan'ın oynadığı maçları elimden geldiği kadar size göstermek için bir maç çekmek istedim. İlk maçında Cem Kan iki bin iki yüzlük bir, e, Yunan rakibe karşı oynuyor. Kendisi beyaz taşlarla oynadığı maçı. Bakalım maç nasıl olmuş? E dört, E beş, at C üç, at F altı, G üç. Cem Kan tanıyanlar bilirler, genelde kendinden düşük oyunculara karşı varyant çok fazla tercih ediyor. Çünkü bu, e, varyantın devamında işte rakip eğer D beş gibi hamle yaparsa E D beş vurup at D beşten sonra fil G ikiye koyup merkeze böyle ufak bir baskı yapıyor. Ve at C üçten sonra B C üç kırıp ilerleyen durumlarda kale B bir gelip B yediye baskı yapmayı Cem Kan bu konuda çok fazla seviyor. B C üçten sonra rakip burada fil D altı gelince Cem Kan burada at F üç gelişmiş ve fikri devamında kısa rok atıp kaleye B bir koyarak birazcık da olsun konumunu, e, geliştirmeye çalışmak. Rakip burada kısa rok atmış. Cem Kan da kısa rok oynamış. Rakip burada F beş sürmüş. Rakip birazcık sert ve dişli bir rakip olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hem E dört sürüp biraz maçın başına erkenden baskı yapmak çok normal bir şey değil. Cem Kan burada kale B bir gelmeyi tercih etmiş. Rakibi E dört sürmüş. Cem Kan burada at D dört gelmiş. Fikir aynı zamanda at B beş gelerek ilerleyen durumlarda bu D altı filini almak da olabilir. Çünkü biliyorsunuz, e, çift fil çok önemli böyle pozisyonlarda. Çünkü ileride D üç ve F üç ile bu merkezi açtığımızda bizim işimize yarayacak taşlar bu iki fil olacağı için burada elimizden geldiği kadar, e, çift fili al-, almak bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Rakip burada C beş sürmüş, ata baskı yapmış. Cem Kan burada atı B beşe gitmiş. File de ufaktan bir baskı yapıyor. File yediden sonra bir tane C dört sürmüş. Fikir şimdi devamında D üç sürmek ve rakip eğer atımızı kovarsa en kötü ihtimal at C üç at D beş koyarak konumumuzu bir nebze de olsun geliştirmeye çalışmak. Rakip burada at C altı gelince Cem Kan hemen D üç sürüp E dörtteki piyona baskı yapmayı tercih ediyor. Rakip burada A altı yapıp ata baskı yapıyor. Cem Kan at C üç geri çekiyor. E çarpı D üç, C çarpı D üçten sonra rakip burada fil G beş gelmiş. Gel demiş, filleri değişelim. Cem Kan demiş ki yok, ben burada filleri değişmem. Çünkü benim filim senin filinden daha iyi. Ben burada fil A üç çıkarım ve senin C beşteki piyonuna baskı yaparım demiş. Rakip burada at B dört gelerek Cem Kan'a bir piyon vererek, yani fil B dört, C B dört, kale B dörtten sonra bir tane piyon vererek karşında belki vezir A beş tarzı hamlelerle bir nebze de olsun baskı yapmak istemiş. Çünkü elinde çift fil var. Fakat burada Cem Kan buna da izin vermemiş. At B dörtten sonra at A dört gelerek direkt C beşteki piyona baskı yapmaya çalışmış. Derseniz burada at çarpı A iki alırsak ne var diye basitçe fil çarpı C beş gelip kaleyi istiyoruz. Ve devamında vezir B üçten sonra A ikideki at direkt düşüyor. Bu yüzden bu maalesef, e, pek de uygun bir pozisyon değil. Bu at A dörtten sonra siyahlar vezir çarpı D üç kırmış. Beyazlar vezir D üç kırıyor. Siyah at D üç vurunca beyazlar kale F D bir gelip ata bir ufak da olsun baskı yapıyor. Siyah burada at B dört geri dönünce Cem Kan at çarpı C beş kırıp ver atı diyor. Ver B yediyi. Bütün taşların oyunda olduğunu düşünüyor.
Rakip burada at C iki gelmiş. Ver demiş A üçteki fili. Cem Kaan bakmış burada, artık senin filin benim filimden daha iyi aslan parçası demiş. Çekmiş hemen filini C bire. Rakip fil C bir kırınca kale C bir kırmış. Ver demiş atı. At B dörtten sonra bir tane A üç sürmüş. Ve at C altıdan sonra demiş ki benim atım senin filinden daha iyi. Bu yüzden ben burada bir tane F dört sürüp kale B sekizden sonra fil de beş şah çekip şah E sekizde de fil çarpı C altı kıracağım. Çünkü B C altıya kale B bir geldikten sonra bu pozisyonda benim atım senin filinden daha kuvvetli. Hiçbir taşının hiçbir görevi yok diye düşünmüş. Bence çok mantıklı bir düşünce. Ya bu pozisyona baktığınızda gerçekten e, siyahın hiçbir şansı olmadığını görüyoruz. Bu yüzden de ben burada Cem Kaan'ın pozisyonunun gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu kale B birden sonra e, birazcık düşünmek lazım. Hani burada siyah olsak ne yapardık? Herhalde hiçbir şey yapamazdık çünkü <laughs> filimizi dışarı çıkartamıyoruz. Ve beyazların fikri de e, kale B altı alarak devamında hem C altı hem A altıya bir baskı yapmak. Siyah burada şah G sekiz gelince Cem Kaan direkt kale B altı gelmiş. C altıya baskı yapmış. Kale F altıdan sonra şimdi kale B sekiz gelmiş ki rakip kale F sekiz geri döndükten sonra bu pozisyonda bir tempo önde kalsın diye. Şimdi pozisyonun devamında Cem Kaan bir şah F iki oynuyor. E, biliyorsunuz oyun sonlarında şahımızı merkezi kalelere getirmek özellikle ya da içeri soldurmak inanılmaz mantıklı. Ve fikir de burada şah üç, şah D dört, şah beş, şah D altı, şah C yedi girmek. Ve işin sonunda fil direkt düşüyor. Rakip burada şah F yedi gelmiş. Cem Kaan bakmış hem C altı hem A altı zayıf. Ben bunu nereden basarım demiş. B altı karesini bulmuş. Kale B altı koymuş. Rakip şah yedi gelince kale çarpı C altı vurmuş. A beşten sonra bakmış bu atın burada görevi dolmuş. B altı üç geri çekeyim diye düşünmüş. Fil D yediden sonra bir tane kale C beş ver demiş A beşi. Fil E altıdan sonra A T beş gelip C dördü korumuş ve kale A beş kırmayı tercih etmiş. Rakip burada A dört sürünce kalesini almış A beşe atmış. A dörtteki piyonu yemeye çalışmış. Kale C sekizden sonra kale çarpı E dört vurmuş. Şimdi burada iki tane piyon öndeyiz ve pozisyon cidden hiç basit değil. Siyah burada şah F altı geldikten sonra bakmış bu fil burada pek bir iş yapmıyor. Ben bunu da bir açmazlayayım diye düşünmüş ve fikir devamında şah üç şah D dört girmek. Rakip şah'a dönünce demiş ben burada piyonu şimdi korursam sabah akşam uğraşacağım. Zaten bu oyun sonunda benim atım rakip filden daha yıkılacak. O yüzden bir tane şah üç geleyim. Rakip de benim piyonumu aldıktan sonra bir kale C altı koyayım ki en son ata fil ve bu A piyonunu kullanarak ben rakip yeneyim diye düşünmüş. Kale C altıdan sonra at çarpı C altı vurup şah çekmiş. Şah D altıya burada çok kuvvetli hamle yapmış. Şah D dört gelmiş. Çünkü diyor ki eğer sen şah çarpı C altı yersen ben de şah çarpı C dört diyeceğim. Şahı D dörde koyup içeri girmeye çalışacağım. Eğer şahı korursa A piyonunu vereceğim ve sonrasında bütün piyonlarını toplayacağım diye düşünmüş. Bu yüzden de bu şah D dörtten sonra rakip buna şah C altı kırmayıp fil B beş dönmeyi tercih etmiş. Cem Kaan A T beş gelmiş. File altıdan sonra at C dört şah. Şah C altıdan sonra bir daha A T üç ver demiş F beş piyonunu. Fil C sekizden sonra şah E beş ver diyor bir daha F beşi. G altıdan sonra bu defa at D beş ve şah C beşten sonra at F altının devamında bu H yedi piyonu düştükten sonra G altı da düşeceği için siyah burada maçı terk etmiş ve Cem Kaan buradan cidden çok tebrik ediyoruz. Eğer siz de bu turnuvayı takip etmek isterseniz aşağıya koyacağım linkten turnuvayı takip edebilirsiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.